Ya hoş geldin yeni hayatına canım arkadaşım. Ne hayatı, ne oluyor? Yeni hayatının ilk günü kutlu olsun.
Evet. Hadi bakalım. Hayırlı başlangıçlar olsun inşallah.
Bir dakika, bir dakika. Biz dün kutlamadık mı ya?
Olsun gene kutlayalım.
Hayır canım, dün kutladığın şey sözünüzdü. Bugün yeni hayatının ilk gününü kutluyoruz.
Ya olur mu öyle şey ya? Yerim ben sizi.
Kızım ya, ne hallere girmişiz. Hele senin bu şaşkın hallerin.
Sanki sen çok farklısın. Şu haline bak be.
Yani hiç de bile ben gayet melül melül bakmışım yani.
Ya ben, ben köy ekmeği gibi çıkmışım ya. Neden acaba?
Neden acaba şef?
Neden acaba gerçekten?
Bak bak. Kızım çok güzel bir şey bu ya. Çok şanslısın yani. Allah bütün genç kızların başına böylesini versin.
Mine yeter kızım, yeter. Baka baka yedin bitirdin yüzüğü be.
Ya ne alakası var acaba şef? Yani sen de gör, bak, öğren. Yarın öbür gün gelin alacaksın kendine. Neler alınıyor, neler yapılıyor, değil mi? Baksana ben size söyleyeyim yani bu inanılmaz pahalı bir şey.
Yani aslında bu kadarına da gerek yoktu tabii.
Ha iyi dedin kızım. Tabii ya. Alan var, alamayan var. Maksat gönüller bir olsun.
Yani ne alakası var acaba ya? Ben de diyorum ki yani sonuçta bunu her zaman taşıyacak, yanında olacak. Çok önemli bir şey yani.
Tatsız aşa tuz neylesin, akılsız başa söz neylesin. Vallahi seni alacak olan adama şimdiden acıyorum ben. Adamın ocağına incir ağacı dikersin sen.
Aa şef! Olmaz öyle şey. Deme öyle şeyler benim arkadaşıma. Bak kıyamam ben ona.
Hı, canım arkadaşım benim. Ayrıca ben daha Feride Hanım'ın gerdanlığına falan hiç girmiyorum. Bir de kayınvalidesi Serap Hanım'ın taktığı o paha biçilemez <laughs> bilekliğe de girmiyorum.
Ya hayır, hayır. Pahalılığından değil ama çok hoşuma gitti ya o hareketi. Sanki böyle aramızdaki buzlar erimiş gibi hissettim.
Yalnız ben de takdir ettim. Şimdi düşünsene yakında gelin olacaksın, kızı olacaksın sen onun. İnşallah aradaki gırgınlıklar da kalkar artık.
İnşallah. O zaman ben ona şimdi güzel bir kahve yapayım. Yanına da böyle tatlı bir şeyler koyayım. Bence çok hoşuna gider. Ne dersiniz?
Vallahi on numara beş yıldız olur. <laughs>
Hadi.
Ya bak ya.
Aa.
Ne olmuş burada?
Hmm, biz şey yaptık Serap Hanım. Azra'nın yeni hayatının ilk gününe merhaba dedik.
Yeni hayat mı? O ne ya?
Hı. İşte yani yeni ev tuttu, kardeşine kavuştu, sevdiğine kavuş.
Ay Mine yeter tamam. Yani siz kendinize bayağı eğlence arıyorsunuz burada. Azra sen bir kahve yap da yanıma gel.
Tamam hemen.
Tamam canım olsun. Yani beklenilen kayınvalide tribi bu yani değil mi? Ha? Olur öyle şeyler. Bir derin nefes al. Yap kahveyi.
Ben kahvesini yapayım o zaman.
İşi zor vallahi kızım.
Biraz öyle ama. Neyse. Yine ben temizleyeceğim değil mi burayı?